Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Kayseri bölgesinden sizlere sesleniyoruz. Gıda sektörü diyoruz efendim. Yanımda Vefa Bey bulunuyor. Kendisinden bütün merak ettiklerimizi öğreneceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Hoş geldiniz Kayseri'ye.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz efendim. Hoş bulduk. Vefa Bey kimdir? Ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, iki bin üçten beri bu sektöre hizmet ediyorum. Ondan sonra on dokuz senedir Kayseri'deyim, bu, bu mesleği yapıyorum.
Tabii burada e, neler yapıyorsunuz efendim? Ürün yelpazemizde neler var?
Ürün yelpazemizde beyaz peynir, tulum, tereyağı, üçgen, kaşar, bal, kaymak, pastırma, sucuk, kaymak, yöresel kaymak, tulum peynirimiz Erzincan. Ondan sonra gıda çeşitlerinden müşteri, aç giren müşteri buradan dok çıkıyor.
<laughs> Burada e, ekmek arası tost çeşitlerimiz.
Aynen.
Müşteri buraya geldiğinde aslında hem karnını doyurabiliyor hem de normal bakkal alışverişlerini de yapabiliyor.
Evet. Aynen öyle. E, tost türünde sucuklu, kaşarlı, pastırmalı, kavurmalı, ondan sonra sucuklu, yumurtalı, kaşarlı, yumurtalı tost çeşitlerimiz bayağı geniş.
Hı hı. Hı hı.
Zaten genellikle on dokuz senedir bu mesleğin içerisinde yüzde seksen tost oranında birazcık daha hızlı gidişi var.
Hı hı.
Yani tosta aç giren müşteri dok çıkıyor yani. Evet.
Peki efendim, müşteriler memnun kalıyor mu sizin bu verdiğiniz hizmetten?
Vallahi yani müşteriler yüzde doksan dokuz memnun kalıyor.
Hı hı.
Zaten memnuniyet üzerine burada yirmi senedir bu sektörde devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Müşterileriniz de burada tabii e, en kaliteli ürünleri sizden alıyorlar.
Aynen öyle. Sanayide, eski sanayide bizden alıyorlar.
Peki efendim, sadece Kayseri bölgesinde ikamet ediyoruz. Burada e, hizmet veriyoruz ama e, dışarıdan gelenler de sizi kolaylıkla bulabilmesi için e, ne gibi aratım yapmaları lazım? İnternetten nasıl aratmaları lazım?
Şimdi ben iletişim konusunda fazla bilgim yok ama dışarıdan gelen müşteri zaten yirmi senedir, on dokuz senedir bu ticaretin içerisinde olduğum için adam yurt dışından geliyor. Burada bir tesadüfen tost yemiş. Öbür sene gelişinde tekrar özellikle tostu yemek için uğruyor.
Çok teşekkür ediyorum röportaj için.
Bir şey değil.
Röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Yani şu anda eklemek istediğim başka bir şey yok. Ondan sonra yani el becerisi, marifet hepsi bir arada olduktan sonra sıkıntı olmuyor.
Bütün müşterilerimizi buraya bekliyoruz diyoruz efendim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki senelerdir kendinden verdiği kaliteli hizmetten isminden sıkça bahsedilmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.